Hepiniz hoş geldiniz. Bu yaz köyümüzde geçen kuraktan dolayı sulamalarımızda sıkıntı oldu herkesin bildiği gibi. Yani yüksek bölgelerde tüm köyümüz sıkıntı yaşadı. Bizim sulanmayan bölgelerimiz var. Buralara su hattı istedik. Yani su hattı talebinde bulunduk. Ağustos ayında Hüseyin'de bir boru hattı çalışması olacağından haberdar olduk. Yani o günden bugüne olurdu olmazdı. En son borular geldi. Buraya döşendi yani. Hiç kimseye sorulmadan, edilmeden. Burada halk bu konudan manidar yani bu şekilde toplanmış bulunuyoruz.
Şimdi bir toplantı olmuş, bir vekilimizin katıldığı bir toplantı. Muhtarımız bu toplantıya davet edilmiş. Bu 3-4 ay önce olan bu mevzu. Burada muhtarlarımızı, vekilimizi istek ve taleplerinizi bildir diye katılmaları istenmiş. Muhtarımız da bu toplantıya katılmış. Katıldığında o gün muhtarımızın istek talebi bizim köyümüzde su gitmeyen yerlerimize su götürülmesi için, bu çalışmaların başlatılması için destek almak için gitmiş. O gittiği toplantıda Hüseyin Köyü'nün bir takım çalışmalara giriştiğini öğrenmiş. Öğrendikten sonra tabii gayri ihtiyari muhtarımız bu çalışmaya izin vermemiş. Daha sonra bizleri aradı. Beni aradığında abla böyle böyle bir durum var. Hattımızdan, şebeke hattımızdan Hüseyinli Göleti'ne hat çekildi diye, çekiliyor diye. Hatta muhtarımız da çalışmaları gördüğünde hemen çalışanları uyarmış. Çalışanlar da SASKİ çalışanları olduğu için DSİ'nin yapılan bir projesine SASKİ'nin elemanların çalıştığını görünce burada tepkisini koymuş. Hani çalışmayı bırakın, sizin orada ne işiniz var demiş muhtarımız. Çalışanlar da bizim muhtarımızın ihbarına karşılık çalışmayı bırakıp gitmişler. Ama Hüseyinli köyü çalışmayı bırakmamış, kaldığı işi başka kaynakçılar bularak 100 bin lira da kaynakçılara vermiş, malzemesini de SASKİ'ye aldırmış, aldırarak çalışmalara devam etmiş. Ayrıca bu devam ettirdikleri nokta bizim şu su şebekemiz, su hatlarımızın Hüseyinli köyüne gidip Çilekli Mahallesi sınırları içerisinde olan son hat.
Burada bir usulsüzlük eşkara artık ortaya çıktı. Hiçbir şekilde kabul edilemeyecek bir durum. Ne muhtarımız bilgilendirildi, ne köylümüz bilgilendirildi. Bu bilgilendirilmediği gibi bir de şöyle bir söylenti yayıldı. Çilekli Mahallesi muhtarının bundan haberi var. Biz burada hemen muhtarımıza destek çıktık. Hiçbir şekilde muhtarımız bu konuda bilgilendirilmedi, ne köylümüz bilgilendirildi. Biz bu işe karşıyız. Tamam, olan olmuş, boruları istedikleri gibi döşetmişler. Para, oradan buradan destek bulmuşlar. İşi yapıp devam edip bitirmişler. Ama biz burada bir haksızlığa uğradığımız için, haklı mücadelemiz olduğu için, ortada alenen bir usulsüzlük olduğu için ki yaptığımız koşuşturmalar, o çabalarımız sonucunda her şey ortaya çıktı. Bize ilk gelen istek şu talepteydi. Katıröz Çilekli Köyü Barajı'nın kış tahliye suyundan alıp Hüseyinli Göleti'ni beslemek. Kurumlara aynen bu şekilde aksedilmiş. Kurumlara gittiğimizde biz dedik Çilekli halkı baraj tahliye suyundan, kış fazla suyundan zaten alınmasına karşı değil. Ama usul yanlış. Hani burada bir saygı var. Muhtarımızın haberi yok. Bilgilendirme yok. Bilgilendirme olmadığı gibi etrafa böyle lanse edilip çalışmalarında yaptıkları gibi hani biz kış suyunu vermiyoruz, vay efendim siz bizim kış suyumuzu alamazsınız gibi durumlarla karşılaştık. Kış suyunu alabilirler ama bir şartla dedik. Gelsinler boruları döşesinler, barajın olduğu yerden, kış tahliye suyun olduğu yerden hatlarını çeksinler, göletlerini de istedikleri kadar beslesinler. Dolsun taşsın dedik. Ama bunun altında başka şeyler çıktı. DS Eskişehir Bölge Müdürlüğü'ne gittiğimizde sizin köyünüzde ekim alanı az, barajı
Hepinize teşekkür ederiz desteklerinizden dolayı. Bu toplantılar neticesinde biz kaymakamlığımızda yaptığımız görüşmede 3 kurumumuz var bu işle ilgilenen. Üçüyle de görüşüldü. Köy halkımız olarak gittik. Burada bir usulsüzlük olduğu alenen belli olmuştur. Buna rağmen bir büyüklerimizden, yetkililerimizden hiçbir hareket olmadığı için zaten burada toplandık.
Hüseyin köyüne biz su vermiyoruz diye bir şey yok. Kış suyu. Kış suyunu gelsinler, hat döşeyelim dedik. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yalnız bu şu anda döşenen hat ana hattır. Bu hattı şu anda orada vana yok. Vana koyarız diyorlar. Ancak burada zaten 4. aya kadar barajın tahliyesi akacak zaten. Yani bu şekilde kış suyunu alamazlar. Bunun için görüştük. Sulama Birliği vanaları açamam, saatler donar diyor. Kendilerine biz de dedik ki yani o zaman tahliyeden hat çekelim. Biz de destek olalım, gereken yerlere gidelim. Ancak olumlu bir yanıt alamadık. Burada toplanmamızın nedeni şu an devlet büyüklerimizden bu işi düzeltmelerini istiyoruz. Neden? Bizim köyümüzde suyumuzun gitmediği yerler var. DSİ suyu satmak zorunda olduğunu söylüyor, haklı. Ancak köyümüzde suyun gitmediği için ekemediğimiz yerlerimiz var. Biz de diyoruz ki bu hattı çekin köyümüzün gitmeyen yerlerine, biz bu suyu harcayalım. Yok, burada bizim köyümüz mağdur olurken suyun gitmediği yerlerden dolayı ekim yapamazken yan köyümüzün göletine su bağlanıyor. Zamanında Hüseyinli Göleti'nin yapılma amacı da neydi? Bizim köyümüze de su gelecekti. Ama köylü durun dedi, biz varız dedi, olmadı. Öncelik köylünün dendi. Burada da öncelik köylünün. Bu durumda şu anda döşenen hatta hiçbir müdahale yok. Yani kurumların da hep birbirini suçlamasından, kimsenin haberi olmamasından, yani olduktan sonra haberimiz oluyor bunun. Olay şu şekilde açıldı. Bu olaya girmek istemeyen yani yetkililerimiz de olmuş. Bu olay madem verilip de yani yapılıyor. Biz bunların cevabını istiyoruz, bekliyoruz. Köyümüz bu konuda mağdur olacağını da söylüyoruz. Ve bizim köyümüzde birkaç yüksek kesimde su aldığımız, boru diye hitap ettiğimiz yerler var. Bunların projede olmadığını söylüyorlar. Ancak buralarda 5 senedir göletimiz olduğundan beri tarla ekiliyor. Ben Sulama Birliği Başkanı'na buralar projede yok. Buraya su verildi. Yarın buraya su çıkmazsa ne yapacağız, kime gideceğiz dediğimde aldığım cevap orası projede yok oldu. 5 senedir bu çiftçiliği yapan oradaki abimize, köylümüze sen burayı 5 senedir suluyorsun ama biz şimdi suyu yan köye verdik. Sen burayı artık sulayamazsın, su çıkmıyor dediğinde hiçbir resmi hakkı olmadığını söylediler. Şimdi biz bunu nasıl anlatacağız? 5 senedir biz burayı ekiyoruz.
Yani bunun cevabını istiyoruz. Siz haklısınız. DSİ suyunu satsın. Satması lazım. Yalnız saat olmayan bir yere vererek mi satacaklar bu suyu? Nasıl satacak? Var mı bir saat o tarafta? Var mı bilgisi olan?
Bravo.
Yani biz bu cümleyi kullandıktan sonra kalktı dediler ki saat de koyacağız. Kardeşim vana koyacağım diyorsun. Vanayı niye kepçeyle üstünü kapattın? Dursaydı açık, vanayı koysaydınız. Biz bu işe tepki gösterdikçe çözüm bulmaya çalışıyorlar ama hiçbir hareket yok. Bu köylü de herkes de bu işlerin kimin sayesinde olduğunu, kimlerin baskısı olduğunu biliyor. Kimse ben ellemedim, ben yapın demedim, ben karışmadım diyerek bu işten sıyrılamaz. Bu işin zararını bütün kurumlar çeker. Ortada bir yanlış varsa yetkililer çıksın, bu yanlış, bunu düzeltelim. Nasıl düzeltelim? Kış suyu mu? İptal edelim orayı. Gelelim Çilekli'den tahliye suyundan alalım, Hüseyin Köyü'ne kadar bir hat çekelim. Kış suyunu alsınlar. Var mı buna bir itirazı olan? Yok. Bunun çözümü budur. Burada insanları günlerdir bu şekilde mağdur ederek, bu şekilde biz yaptık oldu, üstünü kapadık, konuşur konuşur susarlar diyerek geçiştirmesinler. Yazık günah. Yarın bu çiftçi suyu gitmediği zaman, orayı sulayamadığı zaman, mahsulü yandığında bir çiftçi bunun zararını kaç senede çıkartacak? Kaç senede amorti edecek? O saatten sonra bunun dönüşü nasıl olacak? Var mı bunun? Var mı bu çiftçinin zararını karşılayacak bir kurum? Onu da sorduk, o da yok. Yani kimseye bir zararı yok.
Kuraklık ilan ediyorlarmış. Biz kuraklık ilan ederiz, buradaki şeyi kapatırız. Bu şekilde bir cevap veremez zaten ya. Bunu yapan
Abi çok hizmet meraklısı varsa gelsinler, su gitmeyen yerlere çeksinler. Hiç gölet olmayan köylerimiz de var atlarda. Sürekli su istiyorlar.
Su gitmez dediğimizde ekilmesin deniyor.
Kış suyu akacaksa diğer köylere aksın.
Su gitmez dediğimizde ekilmesin deniyor.
Ekilmesin, projede yok deniyor. Ya orası projede var mı? Proje istedik, proje çıkaran da yok.
Bir de başkan şu şeyi de söyleyeyim sana. Bir de bak Katırözü'nün suyu satılık su değil. Eğer satılık bir su varsa o da bak burada bu kadar insan var. Gitsin herkes 15 Mart'ta İstanbul borsasında Çilekli Köyü suyu ihaleye çıkıyor arkadaşlar. Bak bunu bütün köylüye duyuruyorum. İstanbul borsasında ihaleye çıkan bu suyu herkes gitsin, beyannamesini versin, parasını da ortak ödesin. Gitsin ineğini satsın, kolundaki bileziğini satsın, bu suyu Sulama Birliği'nden talep etsin. Eğer satılık bir su varsa ortada, anladın mı dediğimi? Bu köylü bu suyu talip zaten.
Yine aynı şekilde tekrar ediyoruz. Kış suyuna itiraz etmiyoruz. Kış suyunu gelsinler, hatlarını döşesinler çok hizmet meraklısı olanlar. Oraya götürsünler, aksın. Zaten bu kış suyu 4. aya kadar yine boşa akacak. Yani zaten sen 4. aya kadar alamadığın kış suyunu ne zaman alacaksın? İkincisi, satacağım diyen varsa da tekrar söylüyorum, bizim köyümüzde hat gitmeyen yerlere çeksin bu hattı. Biz bu suyu alalım, ekimimizi biçimimizi yapalım. Yan köye de bu işin ne şekilde olduğunu herkes gördü, duydu, şahidiz. Hiçbir şekilde projeleri yok. Hiçbir kendini savunacak yanları yok. Vana koyarız. Neden kapattın? Vana yok. Nasıl satacaksın? Sen Hüseyin Köyü'nün suyu parayla alınan bir su değil. Kendilerine ait. Sen diyorsun ki ben bu kış suyunu gölete vereceğim. Göletten satacağım. Ya sen bu suyu adam göletten tarlasını suladı. Farzı misal 10 ton su harcadı. Ya bunun 2 tonu Katırözü'nden gelen su, Çilekli'den gelen su deyip parasını mı alabilirsin? O zaman Hüseyin Köylü tepki göstermeyecek mi ben bunu göletten alıyorum diye? Ya böyle bir şey yok savunma yöntemi. Bu konuda herkesin tekrar düşünmesini, bizlere yardımcı olmasını, dediğim gibi yani yazın olur, su gelmez, mahsul yanar. Ondan sonra da hiçbir dönüş yok. Burada insanların mağduriyetini kimse karşılamaz. Kimse maddi zararını karşılamaz.
Edemiyoruz. Çok fazla bir mağduriyet yaşanacağını öngörüyoruz şu şimdiden. Dolayısıyla taleplerimizi tekrardan vurgulamak istiyorum. Öncelikle zaten bizim çok fazla verimli arazimiz var. Hala daha sulama hattı döşenmemiş. Yıllardan beri bunu talep ediyoruz ilgili yerlerden ancak hiçbir şekilde bir taahhüt yerine getirilmedi. Mahallemizin en verimli tarımlı arazileri hala sulama hattından yoksun. Öncelik olarak bu eksikliklerin hızla giderilmesini talep ediyoruz. İkinci olarak da sulama ihtiyacımızın önceliğini vurguluyorum. Yaz aylarında mahallemizin sulama ihtiyacı kesinlikle aksatılmamalı. Ayrıca zaten Hüseyinli Mahallesi'nin bir barajı bulunmakta ve bu şekilde su aktarımı yapılırsa göletimizden bedelsiz su kullanımı olacak ve kamu zararına sebep olacak. Bunu da yetkililere arz ediyorum. Ayrıca son olarak da şunu ifade edeceğim. Bizler üretimimizi uluslararası pazarlara taşımayı ve ülkemize döviz kazandırmayı hedefleyen bir mahalleyiz. Ve bu olaylarla baş başa kalmak istemiyoruz. Ancak bu sulama sorunları üretimimizi ve mahalleler arası huzuru tehdit ediyor. Bunu da öngörüyoruz. Mahallemize, devletimize olan yüksek güvenimizle yetkililerden adil ve çözüm odaklı bir yaklaşım bekliyoruz. Herkese teşekkür ederiz.
Bizim köyümüz
Hüseyinli Köyü tarafında hiçbir proje ve planı olmayan, adeta gecekondu yapar gibi alelacele yapılan bir hat var. Kaçak bir hat var. Bu kaçak hat yetkili birimlere anlatılmış. Köyü temsilen arkadaşlarımız gidip ilgililere bildirmişler. Ve nihayetinde de Salı günü Pamukova'nın en büyük mülki amiri olan Kaymakam Bey, belediye başkanıyla birlikte köyü ziyaret edip bu konuyla ilgili istişare yapacak. Devlet haklıyla haksızı ayırır. İnşallah Salı günü geldiğinde güzel bir çözüm sunulacak. Herkesi tatmin eden bir çözüm olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Hüseyinli Köyü tarafında hiçbir proje ve planı olmayan, adeta gecekondu yapar gibi alelacele yapılan bir hat var. Kaçak bir hat var. Bu kaçak hat yetkili birimlere anlatılmış. Köyü temsilen arkadaşlarımız gidip ilgililere bildirmişler. Ve nihayetinde de Salı günü Pamukova'nın en büyük mülki amiri olan Kaymakam Bey, belediye başkanıyla birlikte köyü ziyaret edip bu konuyla ilgili istişare yapacak. Devlet haklıyla haksızı ayırır. İnşallah Salı günü geldiğinde güzel bir çözüm sunulacak. Herkesi tatmin eden bir çözüm olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Değerli köylerimiz, bugün burada köyümüzün hakkını savunmak için hep beraber toplanmış bulunmaktayız. Bildiğiniz gibi eskilerden bu zamana ne kadar bazı siyasiler deseler de ki eskileri aşmayın. Kendileri bir devlet sektörüne işçi alırken soyunu sopunu araştırıyorlar. Bizim de geçmişimizi araştırmaları lazım. Eski bir ilçe başkanı bildiğiniz gibi 80'li yıllardan başlayan bir rezillik var köyümüze karşı. İnönü Yaylası'nın bir kısmı belki çoğu alındı elimizden. Karacöz aynı şekilde, orman alanlarımız aynı şekilde. Yine köyümüz sınırlarında aynı şekilde sıkıntılar oldu. Hüseyinli Köyü'nün eski ilçe başkanı Pamukova'nın kendisi Hüseyinli Köylü. O zaman her şeyi kendi köyüne bağladı ve devamında da bildiğiniz gibi gelen bütün yatırımları kendi köyüne çekti. En sonunda yapılan baraj göletleri var biliyorsunuz. Buradan da sınırımız da burası. Bize bir damla su vermediler. 30 yılda bazı siyasiler köyümüze bir baraj yaptılar. Köyümüz birkaç senedir nefes almaya başladı. Ama o 30 yıllık emeği bir haftada elimizden aldılar. Pamukova'yı, Sakarya'yı, Türkiye'yi bir tane eski bir ilçe başkanı yönetemez.
Helal olsun.
Yani dürüst konuşmaksa bu. Ne varsa bu. İçimizdekini söylüyoruz yani. Biz olanı söylüyoruz. Kimse dışarıdan bakıp da bazı siyasi partiler bizi farklı anlamasın. Yani bizim canımız yanıyor. Biz de bazı siyasinin peşinden koştuk. Ama canımız yanıyorsa ki biz burada sesimizi çıkartacağız. Pamukova'yı, Sakarya'yı sadece eski bir ilçe başkanı yönetemez. Her yere gittik. Eskişehir DSİ, Sakarya DSİ, Sulama Birliği, milletvekilleri, belediye başkanları, ilçe başkanı, kaymakam hepsine gidildi. Biri bir top vuruyor öbür tarafa, öbürü vuruyor oraya. Ortada dönüp duruyorsunuz. Varılan hiçbir yer yok. Bu köylü bunun hakkını aramasın mı?
Arasın.
Yapabiliyorlarsa bana her türlü baskıyı yapsınlar. Ben bu köy için varım. Bu köyün hakkını her türlü savunurum. Yapabilen gelsin yapsın. Kimseyi tahrik etmiyorum ama doğrusu budur. Hiçbir yerden bir tepki almadık. Haklıyız. Bazıları belki iş durumundan tehdit ediyor, yanımızda olamıyorlar. Haklıyız. Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza erişemiyoruz. Yollar kapalı. Köyümüzden tutun, ilçe başkanından tutun, milletvekillerinden tutun, yollar kapalı. Sesimizi ancak bu şekilde duyacak. Reis-i Cumhurumuz ne diyor? Bütün teşkilatlarımıza hakkımı helal etmem diyor. Çok şikayetler var diyor. Doğru söylüyor. Biz de bu şikayeti dile getiriyoruz. Reisim sana biz ulaşamıyoruz. Gel buraya sen bu işi çöz ya. Bir varsa sen varsın.
Helal olsun.
Yalansa yalan değil yani.
Cümleten hoş geldiniz. Böyle hepiniz buradan toplandığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Köyümüz adına. Allah Rabbim güzel Allah'ım işini kolay yapanlara, işini dürüst yapanlara kolaylık versin. Bu suyu bize bahşedenlere de Allah yardım etsin. Ama elimizden almaya çalışanları da Allah kahretsin.
Helal olsun.
Allah Rabbim güzel Allah'ım cümlemize suyu da güzel kullanmayı nasip etsin. Ama ben bu yana kadar bu köyde doğmuşum, bu köyde yaşamışım. Ben gitmişim, tekrar geri gelmişim. Tarlama ekmişim ama su gelmiyor benim tarlama. Motorla sulayacağız, uğraşıyoruz. Ne diye para veriyoruz? Hem kart dolduruyoruz hem motor çalıştırıyoruz bir de üstelik. Su gelmiyor. Bir de Hüseyin köyüne su vereceklermiş. Niye bunu bize sormadan yapıyorlar? Bunu bize önce sorsunlar bakayım tarlana su geliyor mu gelmiyor mu diye. Ama ben çoluğumun çocuğumun rızkını burada bulmak için geldim. Çoluğuma çocuğuma bir şeyler verebilirim diye. Ben 75 yaşındayım. Ben bu köyde doğmuşum da bu köyde büyümüşüm. Ne diye bu haklara talip olamıyorum? Bu haklardan niye yararlanamıyorum ben? Bu suyu başka köye veriyorlar. Madem bu hükümet neyse gelsin.
Helal olsun.